Arkadaşlar bugünkü görevimiz beş tane adam vuracağım. O adamlardan çıkan dükkan jetonlarıyla loot alıp win almayı deneyeceğim. Burası dolu. Lan bir parası var. Geliyor. Diğeri de geliyor. Bunda yok. Herkes niye bu kadar gariban? Burası da dolu. Biri uçarak geliyor. Tamam. Oy paraya bak. Bunda yok. Fişek alacağım. A K M alacağım. Çanta ve sağlık eşyası. Bir tane de dürbün. P doksan'ı aldım. O gitti. Bu tarafta biri olması lazımdı ama arkada. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşı yok herhalde. Onu da gördüm kayada. Yani nerede olabilir ki diyecektim. Alanı öldü ya.